Evet, dediğim gibi Ali abi yakalamışken artık bulduğum yerde zarar yoksa vallahi çekim yapmaya devam.
Devam abi.
Çanlardan kalktık. İlk göz ağrılarından bir tanesi. Geldik EGT.
EGT'mize geldik.
EGT'ye geldik. Şimdi EGT ile ilgili bana bir tane şey yapmıştı. Bunun resmini attı. 20 bin lira bundan kazanmış zaten. Krallarla yedileri bir şey yapmış.
Sen yoktun kardeşim, ne yapayım?
Evet. Senin için ben dün izin yaptım. Bugün sabah geleceksin diye Ali abi.
Yapma ya.
Ya. Ben gelene kadar sen operasyonu halletmişsin.
Benim işim o.
Şimdi ya işi.
Geldiğim gün o. Geldiğim gün her zaman şanslıyım ben.
Evet. Aynen öyle vallahi doğru.
Daha alacağız değil mi?
İlk gün hep aynı oluyor ama farkında mısın Ali abi?
Her gün aynı bak.
Her geldiğinde ilk gün mutlaka alıyorsun. Hem de iyi alıyorsun. Gidene kadar zaten <laughs> aynen öyle.
Veriyorsun. <laughs>
De o da fark etmez oluyor yani.
Fark etmiyor ya, öyle olsun baba. Zararımız olmasın da sıkıntı yok. Zarar da olsa sıkıntı yok.
Evet aynen öyle.
Bak şimdi sana güzel bir ekran bulayım ben sana.
Evet aynen öyle. Ne güzel olur şimdi güzel bir ekran.
Bulur bulur. Onlar sıkıntı yok.
<laughs> Sana her zaman öyle selam gönderiyoruz.
Yediler yine.
Alıyorsun değil mi hepsini?
Almam mı ya?
Eyvallah. Hadi ufaktan bir yüzümden başladık. O aldığın yediler gibi bir tane biz alsak.
Alırız ya. Rahat alırız.
Dışarıda da ne güzel hava var ya.
Evet.
Yani Kıbrıs'a geleceklere şunu söyleyeyim. Yazdan kalma havalar başladı. Vallahi uzun kollu uzun kollu hiçbir şey getirmeyin yani.
Her taraf aynı ya.
He, her taraf.
Bu sene Türkiye'de aynı.
Ne olacak sonumuz bilmiyoruz işte. Susuzluk, kuraklık.
Evet. İnşallah iyi olur. Daha iyi olur.
Şöyle bir yağmur yağsa abi. Daha geç, o da geçti gerçi.
Ya ya. Allah'ın izniyle ya.
Oo, bu ekran da güzel.
Bizim işimiz biliyor.
Evet, senin işin bu abi.
Şimdi yedilere buluruz sana.
Yedileri de bulduk mu? Aa, kötü kaçtı.
Yapacak bir şey yok.
Antalya'dan Ercüment Öztürk abime de selam göndereyim.
Gönder abi.
Ercüment abinin de oteli falan var Antalya'da. Sizi tanıştıracağım Ali abi.
İnşallah. İnşallah. Ya, dostlarla tanışmak iyidir ya.
O da çok kaliteli bir abi sağ olsun.
Yani bizim o insanlara ihtiyacımız var ya.
Evet evet.
Ufaktan ufaktan gidiyor.
Aynen öyle. Buralarda gidiyor geliyor. Güzel bir full ekran yapar mı acaba?
Ya
Ne dersin Ali abi?
biraz zor gibi geliyor bana.
Full ekran yapmaz mı?
Bugün. Bilmiyorum, ben yaptım. Ha, bak bir yedili gelse olay.
Bak işte bak ya. Başta bir sıra yedili atsaydı. Ama güzel ekranlar aldık sayende Ali abi.
Ya alırız ya. Benim olduğum yerde şey olmaz.
Siz de şimdi bize şeyi Burning 6'yı sevdirdin. Şimdi de bu kralları sevdireceksin herhalde.
Yok, hepsini seviyorum ben. EGT'nin oyunları hep iyidir ya.
Ya EGT'nin gerçek içindeki oyunlar güzel de bence o çanlarla vallahi yoncaların yerini tutmaz abi ya.
EGT'de sabredeceksin.
Çünkü o kadar büyük ikramiye vermiyor ya.
Abi hele yoncaları ben hiç sevemedim.
Evet sen EGT olacak.
EGT'yi seviyorum. Bak çanlar da fena değil.
Evet.
Heyecanlandırıyor insanı.
EGT'nin oyunu çünkü değil mi?
Evet. Bu ne ondurur ne öldürür bu.
Bu oyun.
Tabii canım Allah Allah. Kolay kolay zarar etmez.
Bu oyunda mı?
Aynen.
Vallahi ben demiyorum. Bakın Ali abi diyor yani. Ali abi diyorsa kayla almakta fayda var.
Ben hayatımda canlı oynamam. Kendin biliyorsun.
Evet abi.
Benim işim bu.
Ne işin var canlıda zaten abi.
Gelmekte olan var şimdi şu an.
O yedileri kötü kaçırdı ama acaba bir daha verir mi öyle gösterir mi?
Tahmin etmiyorum. Şimdi sen gelmeden ben yedilileri doldurdum bir.
Ha, o aldığını gördüm ben onu.
Aynen. Onun için makinenin de fazla istemeye gerek yok.
Makine değiştirseydin. Aynı makineye mi geldin?
Aynı makine. Değiştirelim. Ama bu verecek gibi ya. Gösteriyor yani bir şeyler.
İşte yedileri gösterdi.
Bu oyun da harika bir oyun.
Bu değil mi?
Evet. Bunu biliyorsun değil mi? Sabredeceğim buna.
Ha, bunda öyle.
He. Doldurduğu zaman.
Senin o krallar da öyleydi.
Evet.
Onda da sabırlı olman lazım ki.
Evet. Doldurduğu zaman hepsini kapatır geçer koy gider.
Hadi bakalım. Sabırlıyız biz abi. Yemeden bir şey doldursun da.
Sıkıntı yok. Bu jackpotlar atmıyor baba. Ne iş bu?
Bu mu?
Evet.
Evet işte ya. Çok çok yavaş dönüyor bu ya.
Yok. Evet. <clears throat> Az oynuyor. Az oynuyorlar değil mi baba bunu?
Şey mi? EGT mi?
Evet.
Yo, EGT bayağı oynanıyor bizim burada da. Şeyi sıkıntı.
Ben şunun 5'ini yakaladım biliyor musun?
Yoncanı.
Yonca'nın.
Full ekran.
5 tane. Full ekran. 1-2 eksik varsın.
Şöyle başladığım yere çıksam.
Ya çıkar ya onlar
20 bin miydi? 20 binde başladı.
21 idi ama onun asıl şeyi 11 idi.
20 bin.
Niye bu nasıl şey etmedi?
Ne oldu, takıldı mı?
Allah takıldı.
Neyse, herkese iyi seyirler. Demek ki yayını burada... Ha, başladı. Hadi bakalım Ali abi. Tam yayını kapatıyordum. Demek ki yine oralara geleceğiz. O başladığım rakamın üstünde bırakıyorum vallahi Ali abi. Çekeceğim varmış demek ki.
Bırakmaya gerek yok baba da. Aha, senin düşündüğün yollar.
<laughs>
Bırak vatandaş görsün ya, Allah Allah.
İyi hadi o zaman Ali abi.
Ben ne diyorum?
O zaman devam ediyoruz. Ekran vallahi çok güzel yani.
Bizim işimiz bu baba.
Evet, aynen öyle.
Bak bir tane erik var, o da yukarıya takılmış.
Çok güzel ekranda ya.
Varsın. Şimdi şöyle yapalım ama. Şimdi o verdi ya.
Biraz alacak.
Alacak, onun için başkasına kaçacak.
Ali abiden tüyolar, dinleyin Ali abi.
Ya diyorsun değil. Gerçek o. Alma vermenin kafası baba.
Abi yani kazanan kişi bu oyunu en iyi bilen kişidir yani.
Ben 95'ten beri oynuyorum.
Öyle.
Tabii o zaman EGT yoktu.
Yok canım, nerede EGT? O zamanlar aristokrat. O güzel.
Yedililerimizi de gösterdik baba.
Yedileri de gösterdik. Aynen öyle. Sen varsa biz her şeyi görürüz. Bana öyle geliyor.
Ya da buradayım da Allah izin verirse Cuma gününe kadar.
Evet. O zaman sen de cuma gününe kadar bayağı sağlam güzel şeyler alacağız abi.
Tabii canım, Allah Allah.
Şu bir ara şu çanı düşürseydik.
O beni sarmıyor baba ya.
Yani çok yükseldi abi ya. Sarmıyor da. Şunlardan alalım. Aldıkça oraya geçeriz abi.
Ama senden aldım ben sabah. Yani fena değildi aldım.
Ha, o yüzden 80 bin lira aldın yani.
Tabii.
Buradan aldın, oradan aldın.
Yok. Orada fena değil de. Bana heyecan vermiyor ya. Bak buradan aldık, şimdi yemeye başladı, gördün mü baba?
Evet.
Bir daha değiştirelim. Vaktin varsa.
Olmaz mı Ali abi? Her zaman.
Bilmiyorum.
Yoruldum, biraz da kendi oynasın ya, yeter artık.
Oynasın abi.
Gelin kızı kendi başına bırakmayacaksın, arada gıdıklayacaksın.
Hadi gıdıklayalım Ali abi o zaman da bir şeyler versin. O yedileri verdi ya, hangi oyunu açarsan aç demek ki, değil mi? Büyük bir şey verdikten sonra çekiyor aşağıya doğru.
Çeker. Bekleyeceğim.
Balığa çıkıyor musunuz yine Ali abi?
Balığa çıkıyorum.
Tekneyi indirdiniz mi?
Arada sırada da tadı yok ya. Havaların bu sene tadı yok baba.
Niye, havalar güzel abi?
Yok, burada güzel olur da ölü dalga var ya. Eski düzen yok yani. Yalnız güzel balıklar.
Değil mi? Ne güzel balıklar yakalamıştın öyle abi. Ay ama olmaz bu kadar ya. Çok hızlı çektin ya.
Bu geç kaldı. Ya Beti sevmedi. Beti sevmedi.
Bu da 7'leri göstermeye başladı.
Gösteriyor da
Biraz önceki de gösteriyordu, vermiyordu ama en sonunda güzel bir ekran yapmıştı. Bu da aynısını yapabilir.
kısmet ya. Oğlan bizim, kız bizim oynasın ya.
Bence Ali abi sen de bu makineden kalk diye düşünüyorum.
Ben de aynen düşünüyorum.
Bir tavan yaptı. Ondan sonra çünkü çekmeye başladı.
Aslında vermeyen makine iyidir biliyor musun?
Hayır, vermeye makine iyi tabii ama bu verdi.
Aha, verecek demektir o.
Hayır ama verdi zaten. Tavan yaptı. Oradan şimdi aşağıya buralarda dengeleyip sonu akıbeti benim düşündüğüm gibi olursa hiç iyi değil yani.
Muzları bir besleyecek gibi bir durum var.
Bence bu oyunu sevmedi Ali abi.
Kendi haline bırakacağım. Sıkıntı yok ya.
Görüyor musun karpuzları?
Büyük bir şey atacak ama ne atacak bilmiyorum. <clears throat> Çok hızlı çekti çünkü.
Sabredebilirsen.
Evet, sabredebilirsek.
Ben muzları bekliyorum da.
Muzları bekliyorum. 3 sıra açtı.
He, vermeyeceğim. Ne dedim ben sana?
Sen dedin valla muzlar yapacak dedin, muzları yap.
Ayıp dedim. Bunlar sakin olacağım baba.
Sahiden. Ama çok hızlı gitti yani, doğru.
Yeter.
Bence de abi. Burada bırakmak lazım. O zaman şansın daim olsun.
Vaktin varsa bir oyun daha şey ederim ben.
Çekelim abi, ne çekelim?
Şunu çekelim misal.
Evet, güzel bir ekranla şundan alalım. En azından zarar etmedim. Ben de bir şey diyemem.
Ya
Ya sıkıntıya ben de girmiyorum. Fark etmez Ali abi ya, fark etmez.
zararımız yok bak.
Benim için de. En azından sıkıntı yaratacak bir şey oynamadık zaten.
Sıkıntı yok ya. Sıfır.
O iyi. Allah sen büyük adamsın abi ya. Muz al sana muz. <laughs> Senin dediğin oluyor.
Şimdi belki onu yemesin tekrar.
Tabii. Balıkta da sabırlı mısındır öyle abi?
Sabırlı olmasan balık yakalayamam.
Ben de şeyi çok severdim. Tatlı suda balık yakalamaya. Şey, bizim Çınarcık'ta
Dün Konyaaltı'nda yürüyüş yapıyorum biliyor musun? Bir tane piç park var. Orada akarsu var.
Hı.
İçinde şöyle şöyle levrek var.
Çok seviyorum işte öyle balık yakalamayı abi.
Yalnız onu arkadan gireceksin, şeyle yakalayacaksın.
Ağla mı?
Tabii ağ olacak.
Ben şeyi seviyorum abi. Mesela Çınarcık biliyor musun Yalova'yı?
Bilirim, bilmem mi?
Teşvikiye var orada. Teşvikiye'ye gittin mi hiç?
3 sene kaldım İznik'te.
Heh. Şimdi o Teşvikiye abi o kadar güzel bir yer ki yemyeşil yemyeşil. Ormanın tam içerisinde göbeğinde bir tane göl var. Teşvikiye'nin gölü.
Evet.
Oraya giderdim hep bisikletle. Atardım şeyi, oltamı. O mantarlı olanlardan var ya.
He.
Çok severdim orada balık yakalamayı ya.
Ben ne yapar?
Yeşili çok seviyorum. Orada inanılmaz kafayı dağıtıyordum ya.
Ben ne yapardım ya? Sene 78. Fırının önünde çeşme vardı. Çeşmenin altında soğulcanı çıkarırdım. Üç tane takardım. Varırdım gölün kenarına atardım.
He.
Hamuru takımlardık. Ondan sonra bir varırdım. En azından 7-8 kilo sazan.
Maşallah.
He. Ondan sonra onu bir temizlerdim. Belini bir ter çevirirdim. Pul biberi atardım. Devam.
Vallahi ben de orada yakalardım, getirdim. Teyzemler yapardı, annem yapardı. Öyle ya. Ya orayı tutmayı çok seviyorum orada.
Ya o tutma zaten
Yeşili çok güzel. Ya vallahi ülkemiz çok güzel abi ya.
ülkemiz cennetten bir köşe ya.
Vallahi ülkemiz cennet abi ya.
Ya dünyanın hiçbir yerinde bu keyfi bulamazsın. Ama onu da yaşamasını bileceksin kardeşim.
Bulamazsın abi. Evet, aynen.
Sıkıntı yapmayacaksın yani. Millet dünya malının peşine düşmüş.
Doğru. Ha işte mesela şey, o bisikletle oraya gidip gelmek ya doğru, para harcamıyorsun ki ama aldığın zevk dünyalara bedel ya.
Tabii işte diyorum ya.
O yeşilin arasında, gölün ortasında o balık yakalamak.
Ya ama o göz de onu görecek.
Evet, aynen öyle. O görmesi lazım.
O göz onu görecek. Görmediği zaman işte olmuyor.
Ya her şey para demek değil ki ya.
Değil ama gel anlat. Ya eskiden daha güzeldi.
Ülkemiz mi?
Tabii. Eskiden daha güzeldi. Şimdi dört tane yalakaya kaldı, şeye kaldı. Hiçbirinin sözüne güven olmuyor. Ah olsa
Evet. İnşallah her şeyimiz çok güzel olacak.
daha güzel olur.
Her şeyimiz güzel olacak abi. Ya ülkemizin hak ettiği seviyelere gelmesi lazım ya.
Ben geleceğine inanmıyorum. Bu sağda solda aynı abi.
Ya açıkçası ben de inancımı kaybettim. Çünkü 75 doğumluyum. Ya görmediğimiz kimse kalmadı ki. Özal'ı, Demirel'i, Ecevit'i, Erbakan'ı.
En faydalısı en faydalısı Özal'dı biliyor musun?
Hayır, işte evet, hepsini gördük ya abi. Ülke hiçbir zaman ekonomik olarak toparlanamadı ya.
En faydalısı Özal'dı.
Ya Özal yok olanı getirdi ülkeye çünkü olmayanı getirdi.
Milleti hayır, millet Özal'a işte şunu satıyorum bunu satıyorum derdi ama adam kendi kişilerimize 49 seneliğini verdi. Şimdi şu anda turizmden gelen geliri görüyorsun yani.
Evet.
Bütün o adam sayesinde.
Ne güzel abi. Mekan cennet olsun.
Toprak vermeyle bitmez abi.
Evet. Vallahi ülkemizi hak ettiği seviyeye getirenlere dua, hak ettiği seviyelere getirmeyene beddua.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok yani abi.
Ya
Ülkemiz abi her etrafı yeminim denizlerle çevrili, su kaynağı bizde, doğa bizde, her şey bizde ya.
Allah herkesin gönlüne göre versin baba.
Yani bu ülkeyi kalkındırmak çok kolay olması gerekiyor Ali abi. İnan bana bu ülkeyi kalkındırmak çok kolay olması lazım ya.
Ya 5 sene bir adam gerçekten yani şeysin, sabretsin. Bu ülke var ya önünü alamazsın ya.
Tabii ki yani bulunduğu konjektür abi.
Her şeyimiz var.
Ya doğu ile batı arasında ara köprü ya bizimki. Bunun daha ötesi var mı? Yani biraz ekonomik olarak toparlansak ya nedir bu soğanın kilosu 25 lira ya? Ayıptır ya. İnşallah düzelir her şey de.
Ya bizim milletimiz doyumsuz abi ya.
Evet. İnşallah her şey bir an önce düzelir. Ve makine de yemeye başladı Ali abi, ne yapacağız?
Ya yesin ya. Canavar abi. Herkes kendini düşünecek. Yani ama şimdi sana verecek diye şirket iflas edecek hali yok ya.
<laughs> Öyledir.
Yani bunu da düşüneceksin.
<laughs> Düşüneceksin de versin de çekiyoruz o kadar yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane verir, akşama kadar ne alamayacağını alırsın.
Biz o muzları verdiğinde kalkacaktık makineden abi.
Ya fark etmez bu. Hiç fark etmez. O yine verecek bu. Bak aynı seviyeye gelecek, göreceksin 2 dakika sonra.
Heh.
Ha, yine geldi aynı seviyeye.
Diyorum ya, bitti bu iş.
Evet, bence de abi. Buradan buraya kadar.
Aynen.
Kalkmıyor mu?
Kalkacağım. Artık 20-20 oyna. Şey.
Evet, tamam, ben 20'de aldım. 20'de bırakıyorum Ali abi. Şansın bol olsun.
Daha karpuz keseceğiz ya.
Ne adisin ya. Ne adi makinesin ya.
Daha karpuz keseceğiz ha.
Ne adi makinesin ya.
<laughs> Öyle.
20'ye 40'a düşünce.
Daha karpuz keseceğiz.
Evet abi. Karpuz kestiğin zaman gelirim ben abi. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Peki abi.
Şansın bol olsun abi.
Haydi. Herkese selam buradan.
Herkese selamlar.